İnara ile farklı lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizinle incecik krep yapacağız. İlk denemelerinizde belki olmayabilir fakat pes etmek yok.
Malzemelerimiz: bir su bardağı un, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığından biraz az karbonat, yarım çay kaşığı tuz, iki yumurta, iki bardak süt. Yarım bardak sütün içine bir bardak un ve iki yumurtayı ekleyerek topaklanma olmadığına emin oluncaya kadar karıştırın. Süt miktarını azar azar arttırırsanız topaklanma minimum seviyede olacaktır. İyice karıştırdıktan sonra tuz, karbonat, şeker, sıvı yağ ve kalan yarım bardak sütü de ilave ederek karıştırın. En son kalan bir bardak sütü de ilave edin. Krepin inceliği yaptığınız karışımın yoğunluğuna bağlı. Yaptığınız ilk krebin tadına mutlaka bakın. Eğer daha tatlı tercih ediyorsanız şeker ilave edin. Tavayı iyice ısıtalım ve bir kereye mahsus çok az yağ sürelim. Kepçeyi tava büyüklüğüne göre doldurun. İnce yaptığımız için arada boşlukların olması normal. Her iki tarafın da kızarması gerektiği için hafifçe kenarlardan kaldırın ve çevirin. İsterseniz aralarına çok az tereyağı gezdirebilirsiniz. Sonlara doğru ocağınız birazcık batacak. Şimdiden hazır olun. Yaz mevsiminde dondurma ile servis edebilirsiniz. Tercihe göre çikolata, reçel veya dilediğiniz başka bir tatlı, hatta tuzlu ile servis edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.